Merhaba arkadaşlar, bugün ülke okulları bölüm 1'i yapacağım, hadi videoya geçelim. Of, yine okul, bıktım, neyse hadi hazırlanayım. Baba baba. Efendim oğlum. Ben okula gideceğim. Tamam oğlum, dikkatli ol. Baba tamam da zaten lise 12, söylemene gerek yok. Olsun oğlum, söyleyeyim. Neyse tamam baba, ben çıkıyorum. Tamam, bay bay. Bay bay. Okula gider. Geldim okula sonunda. Geldim sonunda. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz be? İyiyiz kanka. İyiyiz kanka. İyiyiz kanka. Tamam arkadaşlar. Hoca geliyor, susun. Evet arkadaşlar, günaydın, hadi oyalanmadan derse başlayalım. Kanka bak Yunanistan'a ne yapacağım? Yahu kanka ne yapıyorsun ya, acıdı. Kanka geçer, bir şey olmaz. Neyse tamam, hoca geliyor, son ders arkadaşlar. Hadi defterleri kitapları açın arkadaşlar.
Okul biter, Türkiye evine gider.
Baba ben geldim. Hoş geldin oğlum. Hoş buldum. Baba ben çok yoruldum, dinleneceğim. Tamam oğlum. Tamam, rahatsız etme. Tamam. Hopa.